Sufizm ya da mistizm hepsinde var. Bütün dinlerde var. Bunlar bize getirdiler belki de. O tarikat ehilleri, bütün dinlerdeki tarikat ehilleri o ruhu getirdiler.
Ya zaten şimdi
Şimdi ben o yüzden seçilmiş olmuş oluyorum ki İrfan abi. Onu da alabilecek olan birisiyim ben. Anlatabildim mi? O gelen ruhu da alabilecek, o bilgiyi de öğrenecek eğer öyle gelmişse o onu. Ben de bana verilenle onu birleştirip hani bir formül çözülmesi gibi olmuş olacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle şeyler anlattığımda hanıma. Hanıma anlattığım gün, açıldığım gün sabahında Mahir beni aradı. Aradım geri dedim hayırdır kardeş? Ya dedi nasılsın, iyi misin? Çok enteresan bir rüya gördüm dedi. Hani sana söylemek istedim, paylaşmak istedim dedi. Ne dedim? Ya dedi sen böyle yüksekte, çok yüksekte bir yerdesin, bir mağara gibi bir şeydesin. E ama bir sen oluyorsun, bir Peygamber Efendimiz oluyor.
Bu çok güzel bir şey.
Yani Hazreti Muhammed'in yüzü oluyorum, bir ben oluyorum. Bir o oluyorum, bir o oluyorum. Ama ben olduğum zaman asker kıyafeti giymişim. Havacı asker kıyafeti, yüzbaşı. Ben de abicim hayırdır dedim. Ya dedi ben hiç rüya görmem dedi. Rüya görsem de hatırlamam dedi. Ha, Peygamber Efendimiz'i gördüm ve seninle yüzündeydi. Yani sakalı makalı her şeyle sendin dedi yani. Gerekirse İsmail gibi teslim olurum ya, al bıçağı derim ya. Yani. Ya ben buna inanıyorum yani. İnandığım şey bu.
tabii canım.
Ya bana söyle.
Tabii tabii.
De ki ya sen yani de ki deccalsın ulan de kes boğazımı. Arkadaş. Ya da de ki yani bana bunun yolunu göster. Ben bunu yapacağım yani. Bu yola çıktım çünkü.
Vallahi hayır bu yola itildim.
Gerçekten öyle itildim. Yani ben maalesef seçildim. Maalesef de diyorum yani.
Psikolojik bir şey varsa ne olacak? Yani öyle zannediyorsun ama öyle değilse ne olacak? Hiç
O da olabilir. Belki olabilir.
vallahi doğru söylüyorum ya. Bir görün yani. Diyorum bir de bir psikoloğa görün yani bunu.
Peki bunları ben yaparsam ne oluyor? Yani düşün ki yapıyorum ben. Hani icatlar yapıyorum. Ya bu icatlar dünya için önemli icatlar.
Bir şey olmuyor ya. Yani hani şimdi öyle bir iddia ki.
Ya dünya için önemli icatlar değil mi bunlar?